Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammed'in abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Sen de Müslüman oldun bizim gibi artık. Bundan böyle Battal'ın anasının ismiyle Ayşe diye çağıracağız seni.
Ayşe.
Ee, hala mı içiyorsun? Battal gerdeğe giriyor, sırtını yumruklamayacak mısın yoksa?
Ee, geliyorum, geliyorum!
Hadi! Hadi kalk! Hadi yürü be!
Bu kılık sana çok yakışmış İrem.
İren değil, Ayşe benim ismim. Cariyeniz, kulunuz, köleniz olmaya Tanrı'nın huzurunda yemin ettim.
Kölem değil, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle karım. Hayat yoldaşımsın benim.
Ölüm bile ayıramaz bizi.
Battal Gazi'nin saklandığı yeri bildirmekle şeref duyarım ekselans.
İyi. Yerlerini bulduk sayılır. Gerekirse ormandaki bütün ağaçları yakacağım. Bu sefer kurtulamaz elimden. Köpek!
Atın!
Puh! La ilahe illallah!
Sana son bir fırsat daha veriyorum oğlum. Eğer Battal'ı öldürmeye razı olursan, seni affetmeye hazırım. Kararını bekliyorum. İstiyorsan keskin bir kılıç versinler.
O kılıç elime geçerse, bil ki önce seni gebertirim!
Demek beni gebertirsin öyle mi? Görelim bakalım. Babandan üstün tuttuğun insan, senin canına ne kadar değer veriyor? Bağlayın şunları ölüm çarkına! Battal'ın gücü yetiyorsa seni ölümden kurtarsın bakalım. Şimdiye kadar kimse iki dakikadan fazla dayanamadı. Battal'ın acı kuvveti neymiş anlayacağız.
Gücümün sonuna geldim arkadaş, dayanamıyorum artık.
Kabahat bende zıp zıp. Üzülme sen, benim kilomda bir adamı fil olsan daha fazla taşıyamazdın.
Öldür beni zalim Antoine! Öldür de kurtulayım artık! Öldür de kurtulayım artık!
Dayan zıp zıp. Dayan!
Gücüm kalmadı ağam.
Dayan zıp zıp. Gayret et biraz.
Dayanamıyorum dedim, ağam.
Öldüğüme değil, seni üzdüğüme yanarım zıp zıp. Hadi hakkını helal et. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.
Hayvan! Kardeşim!
Antoine! Antoine! Bu yaptıklarını yanına bırakmayacağım! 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 Dayan kardeşim! Allah'tan umut kesilmez!